Senesinde vakfımız 1979 senesinde kuruldu. O zamanın Çocuk Şube Emniyet Müdürü Hüseyin Bilgin kurucularımızdan biri. Tabii ki 79 senesi ve aklınıza takılan bir soru olursa ben keyifle yanıt veririm. Yine siz beni durdurun var. Merdivenin tamamen düz bir merdiven inilmesi gerekiyor ve yangın ve deprem yönetmeliğiyle alakalı.
Evet, rahmetli Sefa abimizin vefatının 5. yıl dönümünde kendisini anma vesilesiyle malum şartlardan dolayı, pandemiden dolayı ihtiyaç sahiplerine ihtiyaç kolilerini verme maksadıyla bugün Arnavutköy GFB'nin hazırlamış olduğu kolileri Arnavutköy Yurt ihtiyaç binasına bıraktık. Burada emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Allah kabul etsin. Genç Fenerbahçeliler ailesi olarak yurdun dört bir yanında il ve ilçelerde temsilciliklerimizle bu projemizi başlatmış bulunuyoruz. Rahmetli Sefa abimizin 13 Ocak ölüm yıl dönümü vesilesiyle kendisini hep sağlıklı bir şekilde hep anardık ama malum şartlardan dolayı, bu pandemiden dolayı artık kapanmadan vesileden dolayı böyle bu projelere başladık. İnşallah ihtiyaç sahiplerine bir nebze olsun onların yarasına ihtiyaç melhem olduysak ne mutlu bize. Allah kabul etsin diyoruz. Emeği geçen bütün herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah tekrar tekrar görüşürüz.
Bekleyin bir.